Emir geri marş. Yerinde say, kıt alır. Sola dön. Gayt.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsı olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. İleri bak!
Sağa, sola, dön. Üç adım ileri, marş. Yerlerinize marş.